Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars hesabı çalmayı göstereceğim. İlk önce Google'a ya da Chrome'a Yopmail yazıyoruz. Yop M A I Yopmail yazdık. Şu siteye tıklıyoruz, bu site. Mesela ben buraya bunu yazdım. Şimdi Brawl Stars'a gidiyoruz. Supercell ID. Buraya seçtiğiniz isme göre yazıyoruz. Mesela orada 50 idi. A yopmail.com yazdık. Sonra buraya geliyoruz. Şu yeşil butona tıklıyoruz. Sonra şurada gördüğünüz şifre yazıyoruz en üstte. Zaten saati de var. 15.57. Burada da 15.57. 969 969 69 969. Sonra 1 2 1 1 2 1. Sonra gönder diyoruz. Onayla diyoruz. Videomuz bayağı kısa olacak. Hesabını açtık. Mesela bu hesabı çaldık. Bot 7'ymiş adı da. Güzel bir hesap. Ben bunu önceden biraz kasmıştım başkasının da. Şu Piper'ı 19 rütbeye ben getirdim. Sonra şu kartı da ben getirdim 5 rütbeye. 2 rütbeden 3 rütbe ben kastım. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olacak ama bir de eski hesabımıza nasıl geçiş yapacağız onu göstereyim. Ayarlar. Bu hesap Supercell ID'ye bağlı ya. Buradan çıkış yap diyoruz. Sonra buradan Play V W I T H O U T'ye tıklıyoruz. Ve böylece eski hesabımıza da giriş yapmış bulunuyoruz. Arkadaşlar, belki bugünlük emzi alabilirim. Akşama kadar kupa kasıp olabilir. Bugünlükle videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay.